Arkadaşlar merhaba, bugün 2 gündür video atamıyordum, hemen Clash Royale'e girdim ve Büyü Vadisi'ne geçtim arkadaşlar, bayağı da kastım diyebilirim. Ve Clash of Clans'ta 4 SB'de binası oldum. En sonki videomu da izlediniz mi bilmiyorum ama bu match miydi bana? <laughs> Bilmiyorum ama evet arkadaşlar, gümüş sandık var. Burada bir taç sandığımız var arkadaşlar. Kademe açıldı diyor. Ve burada da bir tane büyülü sandığımız var arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şuradan da şunu açalım. 71 altın, bir koçbaşı, 8 iskelet ejderhası. Arkadaşlar büyü vadisine geçtim şöyle 1420 kupadayım, en son neredeydim bilmiyorum ama PK'nın oyun evindeydim. Buraya geçtim ve bayağı da yeni kartlar çıkardım arkadaşlar. Ordumu da tazeledim. Bayağı da güzel oldu. Hatta bayağı geliştim diyebilirim. Evet, şuradaki ödülü alalım hemen. İnşallah efsanevi çıkar ya. Ya madenci ya da prenses çıkar. Çünkü açtıklarım normal arenadaki efsaneviler oydu. 547 altın. Bu arada altın sıkıntısı çekiyordum. 3000'den fazla altın kartınım var. Altınım var. Bayağı iyi. 3 taş, 13 goblinler, 17 iskeletler, 6 koçbaşı ve cadı. Yeah! Oğlum çok sevindim lan. Vallahi cadı çıktığına çok sevindim. Ana bir tane daha varmış. Arkadaşlar cadı çıktığına gerçekten çok sevindim ya. Şuradan cadıyı kullanalım ve neyin yerine kullanalım? Abi şu anlık silahşörü yerine kullanalım ama gerçekten cadıya acayip sevindim ya. Mükemmel bir şekilde sevindim. Bu ne? He, yer yokmuş arkadaşlar. 548 altın. 2 taş. 1 mızraklı goblin. 8 çarpma. Çıkmadı ya. 22 milyonlar ve 6 büyücü. Tamam, bundan çıkmadı. Arkadaşlar bir tane de büyülü sandığımız var. Hemen büyülü sandığı açalım. Hadi be, bundan efsanevi. 736 altın ve 4412 olduk altınım. 10 yarasalar. 10 ateş ruhu. 12 top. 4 felaket kulesi. 5 domuz binicisi. Aa, çıkmadı. Oğlum çıkmadı ya. Gerçekten. Abi bayağı da sıradan verdi. Çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar, dev iskeleti çıkardık. O da bizim için bayağı da güzel oldu. Bayağı da çıkardık ya. Gerçekten cadıya bayağı sevindim diyebilirim. Ben biraz şok oldum dedim. La cadı benim arenamda var mı? Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Bayağı da hepsini çıkardım. Bir tek prenses kaldı. Bir de şurada madenci kaldı. Ve bunların hepsini çıkardım zaten. Evet arkadaşlar, dur ne yapacağımı unuttum lan. Şurada yeni etkinlik geldi, bitmesine artışlı mücadele hemen başlıyorum arkadaşlar. Benim destemle başlayacağım. Hadi bakalım artışlı mücadele. Bol şans rakibimize.
Tam barbar vurabilir, sıkıntı yok. Okçular arkadan iyi vurur diye ben yine onu koyayım dedim. Şuraya mini Pekka. Lan kuleye vurma sakın. Korktum bir kuleye vuracak diyeyim. Aynı arkadaşlar. Full arkadaşlar. Full max hesapla veriliyor size. Şuradan bir yavru ejderha. Biraz taktiksel oynayacağım artık. Ve işte cadı sahaya çıkıyor. Cadı kral sahaya çıkıyor arkadaşlar. İskelet üretmesi bayağı da iyi ya. Evet, şuraya domuz binicisini yollayalım. Vay be, eskide hep böyle kadroyla çıkardım. Cadı domuz binicisi. Domuz binicisi vuracak. Vur abi, vur abi, vur abi. Cadı vuracak artık, yapacak bir şey yok. Valkür, Valkür var mı? Valkür. Arkadaşlar şuraya bir iskelet ordusu. Prens için. Prens bayağı tehlikeli zaten. Şuraya bir alev topu atsam ne olur? Şöyle abi. Rebecca gel. Okey, okey, okey. Pek ona vurursun adam ya. İşte kral. Yalnız barbarları çıkaracak diye korktum arkadaşlar. Domuz binicisi bayağı vurur oraya. Hadi binici. Hadi binici, işte bu binici. Adamsın binici. Helal olsun sana binici ya. Şuraya bir valkür arkadaşlar. Tam da istediğimiz nokta. Tam da istediğimiz nokta. Ye ye. Dur büyücüyü bu sefer koyayım. İstiyorsun ben bunda. İskeletler onu ayarlıyor zaten. Evet, bayağı da sağlam ilerliyoruz arkadaşlar. İki tane cadı. Hoy. Arkadaşlar ben 3 yıldız istiyorum. Ben 3 yıldız istiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Arkadan büyücü. Yani bizi durduramazsın artık kardeşim. Bizi durduramazsın. Al sana da böyle. Acımayacağım oğlum. Acımak yok. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim. Oğlum çok pis vurdular lan gerçekten. Çok güzel aldım arkadaşlar. Maç bitti. Evet. 3 tane aldık. Tamam. Oo, 1000 altın aldık. Çok güzel. Arkadaşlar altını bayağı iyi, artık altına doyacağım. <laughs> Eskide altın bulamıyordum. O videoda vardı. Evet. Şuradan açalım bunu. 543 altın. Hadi be efsane bundan çıkarma. 3 taş. 6 çarpma. Bundan çıkmaz ya. Yok abi, bundan çıkmaz. Zor çıkar. Evet, burada kartlarımız var. Kartlardan iyi kullanalım ki. Ya şu an kullanacak. Şu an yani kullanılacak şeyim yok ama bak şuna basarım abi. Yarasalar ileride kullanılıyor. Önemli şeylere basayım.
Yani barbar varıyla olabilir sanki. Top, mezar taşı, oklar. Ama oklara 1000 veriyoruz oğlum. 1000 nasıl vereceğim ya? Ama bu okları ben yükseltirim. Oklar bayağı işime yarayabilir diyorum. Oklarımızı 7 seviye yapalım. Sonra kullanabilirim belki. Ve 7 seviyede çok az kaldı. Adım adım da 7 seviyeye gidiyoruz. Evet. Barbarlarımı yükselteyim acaba? Neyse ben bakarım ona. Çok konuştum lan. <laughs> Evet, hemen maçımıza devam edelim geri. Bu desteğiyle devam edelim. Sonraki kademede 3 yıldız alırsak hem taç sandığı hem de altın sandık açarız. Hadi bakalım. Rakibimize bol şans. Ne dur şöyle yapayım dur. Tabii kardeşim. Bol şans. Şimdi ilk ne atayım? Ya, tamam o at. Tam ben atacaksan büyücü atacaktım zaten. Şimdi bunda iskelet çarpma var mı? Arkadaş sen öyle bir gel. Biliyordum abi bir şey atacağını. Arkadaşlar internet gitti. Dur lan dur dur hayır. Hayır hayır vurma vurma vurma. Lütfen vurma. Ya Valkyrie boşa attım da. Neyse sıkıntı yok. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya bir an internet gitti korktum oğlum ya. Vur abi büyücü. Tamam. Büyücü oraya bir vursana ya. Arkadaşım bir dur bir vursun. Oh. Bir şey söyleyeyim mi? Vururken zevk alıyorum biliyor musun? Oh. <laughs> Ona ne ara iki kat iksir oldu lan. Şuraya bir cadıyı koyalım arkadaşlar. Yalnız cadı çok güzel ya. Bayağı dalıyor. O da bizim için dezavantaj. Ben zaten bu adamı aldık her türlü. Hatta yok lan alamam belki. Ama bir kulesini alabilirim. Hadi bir kulesini alayım da. Bir şey atma lütfen. Tamam aldık abi. Bir kule gitti. Ana Valkür attı lan. Valkür olmasaydı.
Bardak yok. Elimle çok içiyorum yani.
Ha, bu gitti zaten her türlü. Şuraya da bir cadı koysak zaten oyalar. Her türlü alabiliriz diye düşünüyorum. Alırız diye düşünüyorum ha ben bunu. Abi dur internet lütfen çek ya. Hani bir pek oraya bir tane vur, vuramadın. Ben bu adamı alırım her türlü diye düşünüyorum. Abi binici bildiğin abanıyor ya. <laughs> O benim için bayağı iyi. Yani bir şey söyleyeyim mi? 3 kule alacağım abi her türlü. Bayağı güzel gidiyorum ya. Abi 3 kule lazım. 3 kule. 3 kule lazım. <laughs> At kardeşim at. Daha ne atacaksın artık?
Bir tane atabileceğim. Oğlum hadi lan, alabilir miyim? Yok agayı alamadık ya. Uf. Dur bir dakika. Oğlum ne varsa elimde atacağım ya. Bir dakika. Oğlum internette tam çekse. Aldım abi, aldım. Ana lan 68 kaldı ya. Tam da 68 kalmıştı. Olmadı. Ne yapalım? Aga 68 kalmaması lazımdı ya. Evet, 5. arena 261 altın, 2 ateş ruhu, 3 okçular, 9 yarasalar ve 4 mega minyon. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz buradan yine kasarız. Her türlü 1000 altın, altın sandık ve normal altın.